Futbol tarihinin en çarpıcı anlarından birine hoş geldiniz. Bugün size inanılmaz bir rekordan bahsedeceğim. Cristiano Ronaldo yine tarihe geçti. Portekizli yıldız, 2022 Dünya Kupası'nda Gana'ya attığı golle 5 farklı Dünya Kupası'nda gol atan ilk erkek futbolcu oldu. Düşünsenize, tam 20 yıl boyunca dünya futbolunun zirvesinde kalmayı başardı. 2006'dan 2022'ye kadar her Dünya Kupası'nda ağları havalandıran CR7, bu başarısıyla futbol tarihinde benzersiz bir iz bıraktı. Bu rekor, onun ne kadar olağanüstü bir atlet olduğunu bir kez daha kanıtladı. Peki sizce bu başarı onu tüm zamanların en iyisi yapıyor mu? Yoksa Messi mi bu unvanı hak ediyor? Bu tartışmasız futbol dünyasının en büyük rekabeti. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Daha fazla futbol içeriği için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.